Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınıza yazın vazgeçilmezi zeytinyağlı enginarla geldim. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Hadi malzemelerimize geçelim. beş adet enginar, bir kase garnitür. Biz garnitürümüzü kendimiz yaptık, siz hazır kullanabilirsiniz. bir adet küçük soğan, beş altı dal ince kıyılmış dereotu, bir adet limonun suyu, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı su. Hadi başlayalım. Derin kasemize garnitürümüzü alıyoruz. Üzerine bir adet küçük soğanımızı ekliyoruz. İnce kıyılmış dereotumuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Enginarlarımızın içini doldurup tenceremize diziyoruz. Enginarlarımızın üzerine gelecek şekilde bir adet limonun suyunu gezdiriyoruz. Aynı şekilde zeytinyağımızı gezdiriyoruz.
Yarım çay bardağı suyumuzu tenceremize enginarların içine gelmeyecek şekilde döküyoruz. Üzerlerine ıslattığımız yağlı kağıdı kapatıyoruz. Son olarak kapatıp orta ateşte enginarlarımız yumuşayana kadar pişirmeye bırakıyoruz. Afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.